Söylediği bir söz var. Sayın Haluk Hocam'ın söylediğini teyit anlamında söylüyorum. Diyor ki Mustafa Kemal, tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen gerçek insanlığı şaşırtacak bir nitelik kazanır. Yani benim yaptığım e, araştırma da, inceleme de e, Türklerin tarihinin insanlık e, tarihi kadar e, eski olduğunu gösteriyor. Demin hocamın söylediği gibi özellikle bu ön Türk kültürüyle ilgili yapılan e, araşma, araştırmalar e, sanıyorum son otuz yılda değil mi e, Sayın Hocam e, yoğunlaştı?
İşte bin dokuz yüz yetmişlerde demek ki.
Evet. E, Kazım Mirşan çok daha evvelden başlamıştır.
otuz.
Onun için altmış sene ediyor.
Evet.
Ben ondan, onun bilgilerinin üzerinde bin dokuz yüz seksen sekizden beri çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Ama kamuoyuna yansıması işte ortalama otuz yıl, yirmi otuz
Yansıması evet,
Ancak evet.
yıl.
evet gibi bir süre. Şimdi e, yani buradan e, hareketle şunu söylemek gerekir. Gerçekten e, Cumhuriyet devrimini yapan e, yapanların, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün önce Türk Tarih Tetkik, Tarihini Tetkik Cemiyeti, o daha sonra Türk Tarih e, Kurumu'nu e, oluşturması e, şey açısından e, Türkiye ve Türkler açısından ne kadar e, önemli bir e, husus. Bu bir kez daha ortaya çıkıyor. Demin e, e, Sayın Hocamızın, Haluk Bey'in söyle, e, söylediği e, şeye ilaveten şunu arz edeyim. E, Nazi Almanya'sından kaçan e, Türk üniversitelerinde uzun e, yıllar başarılı şekilde e, ders veren e, Profesör e, Neumark şunu söylüyor. İşte içtenlikle söylemeliyim ki Avrupalı Türkleri sevmez, sevmesi de olanaklı değil. Türk ve İslam düşmanlığı Hristiyanların ve kilisenin asırlardır genlerine sinmiştir. Avrupalılar, Avrupalılar Türkleri Müslüman olduğu için sevmez. Ama laiklik şöyle dursun, Türkler Hristiyan olsa olsa da onlara düşman olarak e, bakmaya devam eder. Türkler pek farkında değil ama Avrupalılar şu gerçeğin farkında. Tarihten Türkler çıkarılırsa ortada tarih diye bir şey e, kalmaz.
Şimdi ilk bakışta bunu, bu cümleler son zamanlarda internette de dolaşıyor e, ya da dolaşıyordu. Şu ara yok ama kısa bir süre önce dolaşıyordu. Bu sözleri orada okuyan insanlar ya da bizler ilk bakışta şunu anlıyoruz. Tarihten Türklerin çıkarılması demek işte sanki siyasi dünya siyasi tarihinde bir boşluk, boşluk yaratacakmış gibi algılanıyordu. Oysa tarihten Türklerin çıkarılması, şimdi Haluk Tarcan'ın da söylediklerini tekrar değerlendirirsek farklı bir boyut kazanıyor.
Tarihten yazı çıkmış oluyor, uygarlık çıkmış oluyor. Yazıyı evet. Türkler getirdi diyor.
Hiç kuşkusuz e, öyle. Yani zaten bakınız.
Demokrasiyi Türkler getirdi, seçimi İtalya'ya eksi bin altı yüzlerde, yani günümüzden iki bin altı yüz yıl önce İtalya'ya Türkler götürdü. Ön Türkler seçimi anlattılar diyor. Ee, Neumark'ın söylediği tarihten Türkler çıkarılırsa bir şey kalmaz sözü hem siyasi devletler açısından devletler kurup yıkan, yıktıran, sonra tekrar kuran Türklerin e, siyasetteki boş, doğuracağı boşluk, aynı zamanda uygarlık tarihinin boşluğa düşmesi, kültürün, değil mi, demokrasinin e, ve hukukun, Roma hukuku da doğrudan doğruya Türklerin ateş kültünden gelmiştir İtalya'ya diyor Haluk Tarcan.
Evet.
E, o zaman bir şey kalmıyor ve biz nereye geliyoruz? E, kötü gözle bakanların gözüyle bakalım bir an için. Paranoya noktasına geliyoruz. Vay canına biz Türkler neymişiz noktasına geliyoruz. Türkler gerçekten bu kadar biz neymişiz diyecek kadar büyük müydü, köklü müydü?
Büyük de efendim şunu gösterelim.
Bir de bunların kanıtları nerede?
Kanatları şimdi e, yazıyı Avrupalılara e, öğrettiğimizin kanıtlarından bir tanesi şu.
Evet, öyle görecekler galiba.
Nasıl göster?
Siz şöyle göğsünüze doğru tutarsanız evet.
Evet. Şöyle mi tutayım?
Tamam, öyle güzel.
Evet. Şimdi efendim burada bir yazı tahtası görüyoruz. Yazı tahtası Marsiliana adını taşımaktadır ve milattan önce yedinci yüzyıla aittir. Marsiliana tahtasının üzerinde şurada bir cümle görülmektedir. Bunu daha yakından inceleyelim. Bakın şuradan başlayacak olursak A, B, C, D, E, F diye Latin alfabesine göre harfleri görüyoruz.
Evet, G yok, I'ya geçmiş mesela.
Falan.
Evet.
Ya da K, L, M var.
M orada, evet.
M burada falan filan. Fakat bu Etrüskler çocuklarına Türkçeyi, ön Türkçeyi öğretmek üzere koymuş oldukları bir cümledir. Bakın burada A harfi e, Latin alfabesinde harftir. Halbuki bizde ön Türklerde bu bir damgadır. Başlı başına bir kavramı ifade eder. Bu at diye okunur T harfini.
Parmağınızı biraz çekerseniz evet A'yı göreceğiz.
Evet. Evet.
A, B, C'yi gör, görüyoruz, evet.
Şu evet. A, at e, e, ruhun Tanrı'ya erişmek üzere teni terk etmesi, tenden dışarı atılması anlamına gelir.
Ölüm yani.
Hayır, Tanrı'ya erişme.
Ama vücudu terk edince ölüyoruz işte.
E zaten öldükten sonra ruh, ruh ölmüyor, Tanrı'ya geçiyor. Tanrı'ya geçmesi, Tanrı'ya atılmasını ifade ediyor. Ondan sonra B diye görünen harf ök diye okunur. Ök diye okunur, gök, Tanrı e, yönetim anlamlarına gelir. Bu şekilde bunlar birer harf değil, birer damgadır. Damga olarak o sembol, evet, birer yani şeylerini Çinlerde sonradan Çinlerde olan ideogramlar gibi.
Yani sembol.
Fikri ifade eden şekiller.
Söyleyeyim. Mesela bugün Avrupa'da büyük şeyler vardır, tartışmalar vardır. Nasıl oluyor da Latin alfabesi A harfiyle başlıyor diye. Aslında Latin alfabesinin A harfiyle başladığı diye bir şey yok. Burada ön Türkçe bir cümle vardır. Bakın bu şeyleri okuduğumuz takdirde, sıralanmış olan damgalı okuduğumuz takdirde at, ök ödüç, ebil okunkusuç, olumun okunkuşu pult, esingir, ezizik, ukusunguç diye bir cümle çıkıyor. Bu cümle Tanrı sayesinde kazanılmış olan zaferleri e, halka anlatmaya yarayan nakil şekilleridir, harfleridir, işaretleri de demek oluyor.
Çok.
Şimdi bakın bu milattan evvel yedi yüz, yani günümüzden iki bin yedi yüz sene evvel şurada olumun kelimesini görüyorsunuz ki Anadolu Türkçesiyle araştırma yapmanın imkanı yoktur. Anadolu Türkçesi çok zarif bir Türkçedir. Fakat maalesef kökenlerden çok uzaklaştığı için araştırma yapmaya yaramaz. Fakat buna rağmen bakın burada olumun kelimesini görüyoruz. Sonra okunkusu oluyor. Bakın bakayım. Okunkusu, evet. Okunuşu görüyorsunuz. Okuşunku pult. Pult bugün put haline girmiştir. İşaret demektir. Okusungu pult, okuma işareti. Görüyorsunuz ne kadar. iki bin yedi yüz sene evvel
İlk okuduğunuzdan Türkçe diyorsunuz ama Türkçeden uzak gibi. Fakat benzeşliklerini söylediğiniz zaman ne kadar bugünkü Türkçe'ye benzediğini görüyoruz.
İtalya'daki Türkçe yakın o. Esingir, esinlenmek bugünkü. Esinlenmek değil mi? Ezisik, eski anlamda. Okusunguç, okusun için. Yani iki bin yedi yüz sene evvel İtalya'da ön atalarımızın, Etrüsklerin yazmış olduğu yazıyı Anadolu Türkçesiyle anlayabiliyoruz. Fakat evet, fakat e, şeyle, Kazakçayla çok daha kolay anlaşılabiliyor.
Bu, bu evet buyurun.
Çünkü çok yakın. Zaten Etrüsklerin e, hareket ettikleri noktalara bakarsanız bir tanesi de Kazakistan oluyor. Doğru.
Kazım Mirşan da Kazak Türkü değil mi? Orada, evet.
Kazak Türküdür. O, o çok güzel biliyor tabii. Netice itibariyle gördüğünüz gibi karşımızda Latin alfabesi denen alfabe vardır. Aslında bu doğrudan doğruya Etrüsk alfabesidir. Biz bunu Latin alfabesi diye almışız ve maalesef bazı e, muhitlerde bunun için hala gavur alfabesi denmektedir. Gavur kelimesi çok ayıp olmasına rağmen.
Ya anlat, anlatılmazsa öyle söylenir tabii.
Evet. Halbuki gördüğünüz gibi sahip olduğu bu Etrüsk alfabesi doğrudan doğruya kendi alfabemizdir. Latin alfabesi. Demek ki biz Batı'ya yazıyı öğretmişiz.
Alfabeyi öğretmişiz.
Alfabeyi öğretmişiz. Ondan sonra Latinler bunu almışlar. Bunun beş şeyi vardır.
Ama yıllar sonra Atatürk devrimleriyle Latin alfabesine geçmişiz. Yani o arada evet.
Günümüze dönmüş oluyor o anlamda değil mi oğlum?
Yani Atatürk'ün Türk olması, Türklerin atası unvanını alması bakın daha da anlam kazanıyor.
Demek ki
Yani e, Bazı olayları yüzeysel yüzünden üstünden okuduğunuz zaman ya da üstün körü okuduğunuz zaman e, işte Türkleri kurtardı. O büyük bir olay tabii ama e, siyasetten daha büyük bir anlam var. Türkleri kurtardı, o, o zaman Türklerin en büyüğüdür. Ne diyelim? Atatürk diyelim. Öyle değil. Bakın şimdi Türklerin ve Türklüğün kökenini anlatırken Mustafa Kemal Latin alfabesine dönmüş oluyor ama Latin alfabesinin ön Türklerin, Etrükslerin alfabesi olduğunu söylüyorsunuz.
Ortaya çıkıyor.
Yani Sayın Erdemir'in de güzel ifade ettiği gibi Türk alfabesinin özüne dönmüş oluyor aslında Atatürk.
Evet.
Ama bu bize nasıl anlatılıyor? Mustafa Kemal işte Batılıların alfabesine döndü. E kardeşim bakın kaç